Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Kıymetli kardeşlerim, İnşallah sohbetimizde din nasihattir sohbetimizin konusu. Araf suresi 62. ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz mealen size Rabbimin gönderdiği gerçekleri duyuruyorum. Size öğüt veriyorum ve Allah tarafından gelen vahiy ile sizin bilmeyeceklerinizi biliyorum. Nuh Aleyhisselam'ın ayet-i kerime Nuh Aleyhisselam'ın kavmine seslenişini bildiriyor. Tabi Kur'an-ı Kerim'deki her sesleniş Nuh Aleyhisselam'ın kavmine olduğu gibi Peygamber Efendimiz'in ümmetine, yani ümmeti Muhammed'edir, hepimizedir. Dolayısıyla tekrar ayet-i kerimeyi okuyalım. Size Rabbimin gönderdiği gerçekleri duyuruyorum. Size öğüt veriyorum ve Allah tarafından gelen vahiy ile sizin bilmeyeceklerinizi biliyorum buyuruyor. Hadis-i şerifte ise Ebu Rukayye Temim İbni Evs Eddari radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Eddinün nasiha, din nasihattir buyurdu. Biz kendisine kimin için nasihattir dedik. Peygamber Efendimiz Allah kitabı, Resulü, müminlerin yöneticileri ve tüm Müslümanlar için nasihattir buyurdu. Tabi Peygamber Efendimizin bir diğer hadis-i şerifi de hani ittebi'ul ulema, Mehmet Said Kutku Hazretleri'nin de vaazlarında dile getirdiği ulemaya tabi olunuz. Çünkü alimler peygamberlerin varisleridir. Tabi her Müslüman kendi gücüne göre İslam'ı anlatmakla, İslam'ı başta yaşamakla, ondan sonra da anlatmakla vazifelidir. Önce kendi nefis terbiyemizi tamamlayacağız, kendimiz yaşayacağız. Ondan sonra ailemize inşallah bu nasihati yaşatacağız. Ve ondan sonra da inşallah emri bil maruf nehyanil münker, yani iyiliği emredip kötülükten nehyetmek vazifemizi inşallah dilimiz döndüğünce icra etmeye gayret göstereceğiz. İyiliği emret, kötülükten men et. Hadi ayet-i kerimede de içinizden iyiliği emreden ve kötülüğü men eden bir topluluk bulunsun buyuruyor Yüce Rabbimiz. İnşallah bizler de böyle kutlu bir çatının içerisindeyiz. Emri bil maruf nehyanül münkerle sorumlu insanlarız. Dolayısıyla nasihat etmekle görevliyiz. Din nasihattir diyor. Eğer nasihat ortadan kalkarsa din de Allah muhafaza ortadan kalkar. Efendim ben namazın farzını, Vacibini, sünnetini, müstehabını, mübahını hepsini biliyorum. Mekruhunu, müfsidini, haramını veya İslam'ın beş şartını da biliyorum. İmanın şartlarını da biliyorum. Dinimi yaşayacak kadar bilgi sahibiyim, nasihate ihtiyacım yok diyemeyiz. Çünkü her insanın nasihate ihtiyacı vardır. Din nasihattir. Allah muhafaza, Mehmet Said Kotku Hazretleri de vaazlarında dile getiriyor. Eğer nasihat ortadan kalkarsa din de ortadan kalkar buyuruyor. Tabi nasihat Allahü Teala'nın bir kimseye verdiği nimetin onda kalarak dinine ve dünyasına faydalı olmasını istemek manasına gelir. İlim sahipleri imkanı nispetinde emri bil maruf, nehyanil münker yapmalı. Yani iyiliği yapmaya, kötülükten sakındırmaya çalışmalıdır. Nasihatten uzak kalan kalp kararır. Yine hadis-i şeriflerde dinin temeli nasihattir buyuruyor Peygamberimiz. Duyduğu hak sözü bir Müslüman kardeşine söylemek bir Müslüman için ne güzel hediyedir buyuruyor Peygamberimiz. Hayra sebep olana bunu yapanın ecri kadar sevap vardır. Kardeşlerim, yine Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz bir insanı öldüren bütün insanlığı, yani 7 milyar insanı öldürmüş gibi günaha girer Allah muhafaza. Bir insana da hidayetine vesile olan, sebep olan hidayet Allah'tandır. Bizler sadece dini tebliğ ile görevliyiz. Nuh Aleyhisselam 900 küsür sene, 50 sene insanlara anlatmış anlatmış ama dinleyen olmamış. Onun vazifesi dinlettirmek değil, anlatmaktı. Allahü Teala ona bu vazifeyi verdi. Aynı şekilde Peygamber Efendimiz de öyle. Tebliğ ile vazifeli, hidayete erdirmek Allahü Teala'ya aittir. Bizim görevimiz dilimiz döndüğünce bıkmadan, usanmadan dini tebliğ etmek. Peygamber Efendimiz Taif'ten dönerken Taif'te neye gitmişti? İslam'ı tebliğ için, Allah'a birliği tebliğ için gitmişti. Orada ne yaptılar? Peygamber Efendimiz taşladılar. Elhamdülillah bugün her türlü imkan önümüzde. İslam'ı anlatmak için sınırsız bir inşallah imkanlarımız var. Bu imkanları kullanmak lazım. Yoksa Allahü Teala yarın ahirette hani soracak bize, ey kulum ne yaptın? Hani bir insan diyor Peygamber Efendimiz dört şeyi Allahü Teala sormadan huzurundan ayrılamaz diyor. Bunlardan bir tanesi de aldığın ilmi nerede kullandın? İlminle amel ettin mi? İnsanlara kendin yaşadın mı? Ve insanlara bu ilmi öğrettin mi? Anlattın mı diye Allahü Teala soracak. Bu vazifemiz var inşallah. Yine nasihatin de <clears throat> tabi din nasihattır dedik ama nasihatin de belli bir takım edepleri var. Bunlardan birincisi nasihat eden yumuşak, mütevazi olmalıdır. Hani Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e hitaben eğer sen onlara kaba davransaydın etrafından dağılırlar giderlerdi. Bıkmadan, usanmadan mütevazi bir şekilde insanlara anlatmaya gayret göstereceğiz.
Yine Ali İmran suresinde Allahü Teala Peygamber Aleyhisselam'ın yumuşak davrandığını, bir farz kaba ve katı yürekli olsaydı etrafında kimse kalmayıp dağılmış olacaklarını da bildirmektedir. Nasihat eden kimse daima doğru konuşmalı, yalandan uzak durmalı, ihtilaflı konulara girmemeli. Hazreti Lokman Hakim'e bu dereceye ne ile çıktığı sual edildiğinde doğru konuşmak, emanete riayet etmek ve bana gerekmeyeni bırakmakla buyuruyor. İnsanları yoracak kadar uzun uzun anlatmamalı. Daha çok kendisinin amel ettiği, tatbik ettiği hususları söylemelidir. Çünkü Allahü Teala insanları iyiliğe teşvik edip de kendinizi unutur musunuz? Niçin kendi yapmadıklarınızı başkalarına söylersiniz? Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu lime tekulne ma la tefalun. Niçin kendi yapmadıklarınız şeyi başkalarına söylersiniz? Niçin yapmayacağınız şeyleri söylersiniz buyuruyor. Yine umumi konuşmamalı. Umumi konuşmalı. Yani her kese hitap etmeli. Sadece belli bir şahsı hedef almamalı yaptığımız konuşma, nasihat eden kimse. Devamlı bir kişiye bakmamalı nasihat ederken. Allahü Teala'nın rahmetinden ümit kesici, azabından emin olucu şekilde konuşmamalı. Yani Allahü Teala rahmet sahibidir. Affetmeyeceği hiçbir günah yoktur. Eğer kul gerçek niyetle, nasuh tevbesiyle Allahü Teala'ya yönelirse Allahü Teala'nın affetmeyeceği hiçbir günah yoktur. Bunun da örnekleri hadis-i şeriflerde çok. Konumuzu daha fazla uzatmadan inşallah özet bir şekilde sohbetimizi bitirelim. Eğer konuşmayı uzatacaksa insanların hoşlandığı şeyleri, güzel menkıbeleri de anlatmalı. Hani kıssadan hisseler var ya, inşallah onları da anlatmalı. İhsan sahibi olmalı, alıcı değil verici olmalı. Veren elin alan elden üstün olduğunu da bilmeli. Faydalı şey anlatmalı. Kulağa hoş gelse de hani faydasız, malayani şeylerden uzak durmalı. Çünkü ayet-i kerimede Estağfirullah وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Onlar ki boş şeylerden yüz çevirirler buyuruyor. Öğrendiği ilmi kafi görmemeli. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de her ilim sahibinin üstünde bir alim bulunduğu bildirilmekte. Bunlar da nasihat etme ile alakalı şartlarımız. Tabi iyiliği tavsiye etmenin şartları neler? Bunlar da iyiliği tavsiye etmek için günahsız olmak şart değildir. Çünkü Gazali Hazretlerinin hadis-i şerifte aktardığı hadis-i şerifte kendiniz tam yapamasanız da iyiliği emredin buyuruyor. Kendiniz tam sakınamasanız bile kötülükten sakındırınız. Elimizden geldiğince İslam'ı yaşamaya gayret göstereceğiz muhterem kardeşlerim.
İslam'ı kendimiz yaşayacağız. Başta da söyledik. Kendi nefsimizde yaşayacağız. Nefsimizi terbiye edeceğiz. Nefis terbiyesi yapmadan başkalarını terbiye edemeyiz. Ondan sonra çocuğumuza, eşimize, ailemize inşallah nasihati yaşatacağız. Ondan sonra da inşallah dilimiz döndüğünce emri bil maruf, nehyanil münker vazifemizi yapmaya gayret göstereceğiz. Sohbet halkalarında inşallah bulunmaya gayret göstereceğiz. Çünkü sohbet mekanı cennetten bir bahçedir diyor tarif ederken. İnsanlar bir araya gelir de Allah'ı zikrederlerse, Allah için sohbet ederlerse, o sohbet esnasında melekler o kimselere tazimen ayakta beklerler buyuruyor. Cennet bahçesinden bir bahçedir buyuruyor. Öyleyse bizler de inşallah sohbetleri ihmal etmeyelim, sohbetlerimize katılalım. Yüce Rabbim bizleri yolundan ayırmasın, hakkı hak bilip hakka yönelen kullarından eylesin, batılı batıl bilip batıldan içtinab eden, uzaklaşan kullarından eylesin inşallah. Sohbetimizi bitirelim. Yine Yüce Rabbim bizler Müslüman olduğu gibi, Müslüman yaşattığı gibi, Müslüman doğdurduğu gibi, Müslüman yaşattığı gibi de Müslümanca huzuruna varmayı nasip eylesin inşallah. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.